AB 4 olarak verilmiş. Burası 2, burası 2 olur. İkinci karemizin bir kenarı da 2 kök 2 olur. İlk çemberimizin yarıçapına R1 diyelim. Şurası olacaktır. 2 olduğu açıktır. İkinci çemberin yarıçapını tespit edelim. O da şurası. 2'nin yarısından şurası 1, şurası da 1. O zaman hipotenüs kök 2 olacak. Yani ikinci çemberin yarıçapı da kök 2. Şimdi birinci karenin alanına KA1 dersek, bir kenarı 4 ise 4'ün karesi 16 olur. İkinci karenin alanına KA2 diyelim. Onun bir kenarı 2 kök 2. 2 kök 2'nin karesinden 8 olur. Dolayısıyla ortak çarpanın 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz oluşacak seride. Alanlar toplamı da karenin alanları toplamı diye söyleyelim. İlk terim 16, 1 eksi r yani 1 eksi 1 bölü 2'den 32 bulunacaktır. Karelerin alanları toplamını bulduk. Şimdi birinci çemberin alanına gelelim. Pi r kare yani 2'nin karesinden 4 pi olur. Pi'yi de 3 alın dediğine göre 12 diyebiliriz. İkinci çemberin alanı pi r kare yani kök 2'nin karesinden pi'yi de 3 aldığımıza göre 6 bulunacaktır. Dolayısıyla burada da ortak çarpanın 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Çemberlerin alanları toplamı ilk terim yani 12 bölü 1 eksi r 1 bölü 2'den 24 bulunur. 32 24'ten kaç fazladır? 32 eksi 24 8 fazladır. Doğru cevap D seçeneğidir.